129 yılının sonlarına doğru Ejderha Kayası'nın prensi Jacaerys Velaryon ön plana çıktı. Vadeye verdiği sözü unutmadı ve hemen Prens Joffrey'e Tyraxes ile Gulltown'a uçmasını emretti. Üstad Munkun prensin bu kararında kardeşini savaştan uzak tutma isteğinin etkili olduğunu söylüyor. Prens Joffrey bu emri hoş karşılamadı. Savaşta kendisini kanıtlamak istiyordu. Aegon'un ejderhalarına karşı vadiyi savunmaya gidiyorsun denince prens istemeyerek de olsa gitmeyi kabul etti. Ona Prens Daemon'un 13 yaşındaki kızı Rhaena eşlik etti. Yıllar önce Rhaena'nın ejderhası yumurtadan çıktıktan kısa bir süre sonra ölmüştü. Yanında yeni ejderha yumurtasını getirdi. Rhaena'nın ikizi Baela ejderha kayasında kaldı. Jace'in nişanlısı ejderhasıyla savaşacağını söyleyerek ayrılmayı reddetti. Ama Moondancer daha onu kaldırabilecek kadar büyük değildi. Baela hemen Jace ile evlenmek istediğini açıkladı ama bir düğün gerçekleşmedi. Munkun savaş bitene kadar prensin evlenmek istemediğini söylüyor. Ama Mantar Prens'in Winterfell'de Sarah Snow ile evlendiğinde ısrarcı. Üvey kardeşlerinin güvenliği de Ejderha Kayası Prensi'nin aklındaydı. Küçük Aegon 9, Viserys ise 7 yaşındaydı. Prens Daemon zamanında Pentos'a yaptığı ziyaretler ile orada birçok dost edinmişti. Jacaerys de bu bağlantıları kullandı. Şehrin prensi Rhaenyra demir tahtı ele geçirene kadar çocukları misafir edecekti. Böylece yılın son günlerinde Aegon genç ejderhası Stormcloud ile Viserys de ejderha yumurtası ile bir gemiye bindirilip Essos'a gönderildi. Deniz yılanı onlara eşlik etmesi için 7 tane savaş gemisi gönderdi. Öfkeli ve hüzünlü olsa da siyahların hala Lord Corlys'e ihtiyacı vardı. Prens Jacaerys onu kraliçenin eli ilan etti. Daha sonra da ikili kral topraklarına yapılacak saldırıyı planlamaya başladı. Sunfire yaralarından dolayı uçamaz haldeydi ve Rook's Rest'teydi. Prens Daeron ve Tessarion da Eskişehir'deydi. Kral topraklarını savunabilecek iki yetişkin ejderha kalmıştı. Kraliçe Helaena günlerini karanlıkta ağlayarak geçiriyordu. O yüzden Dreamfire'da bir tehdit oluşturmuyordu. Bu da geriye sadece Vhagar'ın kaldığı anlamına geliyordu. Yaşayan hiçbir ejderha onunla boyut ve vahşilik konusunda yarışamazdı. Ama Prens Jacaerys, Vermax, Syrax ve Caraxes birlikte saldırırsa Vhagar'ın karşı koyamayacağını düşünüyordu. Bu noktada soytarı Mantar araya girip prense akıl verdiğini iddia ediyor. Kayıtlarına göre Mantar prense 3 birden fazla ama 4'te 3'ten fazla ve 6'da 4'ten fazla. Bir soytarı bile bunu bilir dedi. Prens de ona Stormcloud'un daha önce hiç biniciyle uçmadığını, Moondancer'ın daha çok küçük olduğunu ve Tyraxes'in de vadide olduğunu söyledi. Sonra da daha fazla ejderhayı nerede bulacağını sordu. Cüce güldü ve siz Targaryenler gümüş dölünüzü nereye döktüyseniz orada diye cevap verdi. Targaryen annesi Ejderha Kayası'na 200 yıldan uzun bir süredir hükmediyordu. Gelenekleri kardeşi kardeşe, kuzeni kuzene evlendirmek olsa da bu süre boyunca adada yaşayan halkın kızları, hatta bazen eşleriyle gönüllerini eğlendiren sayısızca Targaryen vardı. İlk gece hakkını iyi kraliçe Alicent kaldırmıştı. Ama kraliçe eğer Ejderha Kayası'nın bu haktan en fazla faydalanan yerlerden biri olduğunu öğrenseydi büyük bir şoka uğrardı.
Diyarın diğer her yerinde ilk gece hakkına olumsuz bakılsa da Ejderha Kayası'nda durum böyle değildi. Ada halkının gözünde Targaryenler Tanrı'ya yakın varlıklardı. Bu yüzden ilk gece hakkı kullanılan gelinler kutsanmış olarak kabul edilirdi ve genellikle kıskanılırlardı. Bu haktan doğan çocukların da özel yerleri vardı. Çünkü genel olarak Ejderha Kayası lordları onların doğumlarında anneye altın, ipek ve bazen toprak hediye ederdi. Bu uğurlu piçlere ejderha dölleri denirdi. İlk gece hakkı kaldırılmış olsa da Targaryenler hancıların kızları ve balıkçıların eşleriyle eğlenmeye devam etti. Bu yüzden de adada damarlarında Targaryen kanı akan insan sayısı oldukça fazlaydı. Böylece Prens Jacaerys soytarının tavsiyesiyle bütün adaya bir çağrı gönderdi. Genç prens bir ejderha sahiplenebilen herkese şövalyelik, toprak ve zenginlikler vaat etti. Bu çağrıya cevap verenlerin hepsinde Targaryen kanı yoktu. Kraliçenin 20 kadar şövalyesi ejderha binicisi olmak için şanslarını denedi. Bunlardan biri Rhaenyra'ya babasının tacını getiren ve kraliçe muhafızlarının Lord Kumandanı Steffon Darklyn'di. Bunların dışında yaverler, denizciler, askerler, oyuncular, hatta kaleden hizmetkarlar bile denedi. Takip eden sürece Üstad Munk'un tohumların ekilişi der. Ama halk arasında Kızıl Ekim olarak bilinir. Ejderhalar atlara benzemez. Sırtlarına binmeye çalışanları kolayca kabul etmezler. Öfkelendikleri ve tehdit altında hissettikleri zaman saldırırlar. Üstad Munk'un Kızıl Ekim'de 16 kişinin öldüğünü ve bunun 3 katı kadar kişinin de ağır yanık yaraları aldığını ve sakatlandığını söylüyor. Sir Steffon Darklyn Seasmoke'a binmeye çalışırken yanarak öldü. Lord Gorman Massey de Vermithor'a yaklaşmaya çalışırken aynı kaderi paylaştı. Zalim Maegor'un piç oğullarından birinin oğlu olduğunu iddia eden Gümüş Deniz isimli adamın kolu Sheepstealer tarafından koparıldı. Oğulları yara ile ilgilenmeye başlarken Cannibal üzerlerine çöktü ve Sheepstealer'ı uzaklaştırdı. Sonra da siyah ejderha baba ve oğullarını yedi. Daha önce binicileri olan ejderhalar insanların varlıklarına daha alışıktılar. İlk sahiplenilenler de onlar oldu. Yaşlı Kral Jaehaerys'in Vermithor'u bir demircinin piçine boyun eğdi. Devasa adamın ismi Çekiç Hugh'ydu. Saçından dolayı Beyaz Ulf, içmesinden dolayı da Ayyaş Ulf olarak bilinen bir asker de iyi Kraliçe Alysanne'in sevgili ejderhası Silverwing'i sahiplendi. Laenor Velaryon'un ejderhası Seasmoke'da Hullu Addam isimli 15 yaşında bir genci sırtına aldı. Addam'ın soyu ise uzun yıllar tartışmalara sebep oldu. Addam ve 14 yaşındaki kardeşi Alyn, Marilda isimli bir kadının çocuklarıydı. Bir tersane sahibinin kızı olan Marilda 114 yılında Addam'ı doğurduğunda 16 yaşındaydı. Hullu bu iki piçin gözleri mordu, saçları da gümüştü. Büyük babalarının tersanesinde büyüyen çocuklar 8 yaşından önce deniz seferlerine çıkmıştı. Addam 10 yaşındayken Marilda'nın babası öldü ve tersanede ona kaldı. Marilda tersaneyi sattı ve gelen parayla da bir gemi aldı. 130 yılında kurnaz bir tüccar ve cesur bir kaptan haline gelen Marilda'nın 7 tane gemisi vardı. Çocukları da bu gemilerde çalışıyordu.
Addam ve Ellie'nin damarlarında eski Valyria kanı aktığından şüphe yoktu. Ama Marilda çocukların babasının kim olduğunu söylemeyi hep reddetmişti. Marilda sessizliğini Prens Jacaerys'in çağrısından sonra bozdu. İki çocuğun da Rhaenyra'nın ilk eşi Sir Laenor Velaryon'un öz oğulları olduğunu iddia etti. Ona benziyorlardı ve Sir Laenor'un zaman zaman Hull'daki tersaneyi ziyaret ettiği de biliniyordu. Ama Ejderha Kayası ve Driftmark'taki çoğu insan bu iddiaya şüpheyle yaklaştı. Sir Laenor kadınlara karşı olan ilgisizliğiyle hatırlanıyordu. Ama kimse bu kadına yalancı demedi. Çünkü bu çocukları Ekim'e getiren kişi Lord Corlys'in kendisiydi. Çocuklarından uzun yaşamış, yeğenleri ve kuzenlerinin ihanetine uğramış ve eşini yeni kaybetmiş deniz yılanı bu yeni bulunan torunları kabul etmekte hevesliydi. Ve Hull'lu Addam, Sir Laenor'un Seasmoke'unu sahiplenmeyi başarınca annenin iddialarında doğruluk payı olabileceği düşünülmeye başladı. Üstad Munkun ve Septon Eustace, Addam ve Ellie'nin babasının Sir Laenor olduğunu kabul etse de Mantar'ın farklı bir teorisi var. Mantar çocukların babasının deniz yılanı Corlys Velaryon olduğunu iddia ediyor. Hull'daki tersanelerin deniz yılanı için ikinci bir ev olduğunu ve orada oğlundan çok daha fazla zaman geçirdiğini söylüyor. Prenses Rhaenys'in Targaryenlere özgü öfkeye sahip olduğunu ve eşinin kendi yaşının yarısı kadar bir kızı hamile bırakmasından memnun olmayacağını, bu yüzden de deniz yılanının Marilda'ya çocukları gizli tutmasını emrettiğini de ekliyor. Mantar iddialarını Prenses Rhaenys'in ölümünden sonra çocukların ortaya çıkması için güvenli bir ortam oluştuğunu söyleyerek bitiriyor. Bu konuda Soytarı'nın anlattıkları Üstad ve Septon'un anlattıklarına göre daha olası gözüküyor. Kraliçe Rhaenyra'nın meclisindeki insanların çoğunluğu da durumun böyle olduğunu düşünüyordu. Ama kimse bir itirazda bulunmadı. Addam Seasmoke'u sahiplendikten sonra Lord Corlys kraliçeden çocukları yasal yapmasını istedi. Jacaerys de bunu destekleyince kraliçe kabul etti. Böylece Ejder Dölü ve Piç Hull'lu Addam, Addam Velaryon oldu ve Driftmark'ın varisi haline geldi. Kızıl Ekim'in sonu bu olmadı. Bu süreç sonrasında diyara çok acı getirecekti. Ejderha Kayası'nın 3 vahşi ejderhası sahiplenilenlere göre daha zorluydu. Ama yine de onlara binmeye çalışanlar oldu. Çirkin bir kahverengi olarak tarif edilen Sheepstealer, Kral Jaehaerys gençken yumurtadan çıkmıştı ve koyun yemeyi severdi. Driftmark'a kadar sürülerin üzerine çöküp koyun çalması ile bilinirdi. Çoban onu engellemeye çalışmadığı sürece onu rahat bırakırdı. Arada bir çoban köpeği yediği de görülmüştü. Grey Ghost adanın doğusunda yaşardı. Balık severdi ve Dardeniz'de avlanırken birçok kez görülmüştü. Utangaç olarak tarif edilen bu ejderha insanlara yaklaşmazdı. Bazen yıllarca onu kimse görmezdi. Bu ejderhaların en büyüğü ve en yaşlısı Cannibal'dı. Yamyam anlamına gelen ismi ölü ejderhaların cesetlerine, yeni doğan ejderhaları ve yumurtaları yemesinden geliyordu. Kömür kadar siyah ejderhanın yeşil gözleri vardı. Halk arasında bu ejderhanın Targaryenler gelmeden önce adada yaşadığı iddiaları yaygındı. Ama bu pek olası gözükmüyor. Çünkü kayıtlardaki en uzun süre yaşamış ejderha Balerion bile 200 yaş civarlarında yaşlılıktan ölmüştü. Yıllar içinde bir düzine insan Cannibal'ı sahiplenmeye çalışmıştı. Ejderhanın ini de onların kemikleriyle doluydu. Cannibal bu sefer çoğunlukla rahat bırakıldı. Yanına giden az kişi de geri dönmedi. Bazı insanlar Grey Ghost'un peşinden gitti ama ejderhayı bir türlü bulamadılar. Sheepstealer ortaya çıkıyordu ama vahşi ve öfkeli bir yaratıktı. Kızıl Ekim boyunca Diğer ejderhalardan daha fazla insan öldürmüştü. Grey Ghost'u bulmaya çalışıp başarısız olan Hulli Alyn Sheepstealer'da şansını denedi. Ama ejderhanın ininden pelerini yanarak kaçmak zorunda kaldı. Kardeşi hızlıca hareket etti ve onun hayatını kurtardı. Seasmoke vahşi ejderhanın karşısına geçti. Addam da alevleri söndürmeye çalıştı. Aelin Velaryon yaralarını hayatının sonuna kadar taşıdı. Ama yine de kendisini şanslı saydı. Çünkü Sheepstealer'a binmeye çalışanların çoğu onun karnındaydı. Sonunda kahverengi ejderhaya küçük ve kahverengi olarak tarif edilen 16 yaşındaki bir kız diz çöktürdü. Bu kız Sheepstealer onu beklemeyi öğreninceye kadar her sabah ejderhaya yeni kesilmiş bir koyun getirdi. Kızın ismi Nettles'dı. Siyah saçları vardı, gözleri kahverengiydi. Zayıftı, ağzı bozuktu ve korkusuzdu. Sheepstealer'ın ilk ve son binicisiydi. Her ne kadar ölüm ve acı getirmiş olsa da Prens Jacaerys amacına ulaştı. Geride yanık yaralarıyla dolu adamlar ve dullar kaldı. Ama siyahların 4 tane yeni ejderha binicisi oldu. 129 yılı bitmek üzereydi. Prens Jacaerys kral topraklarına yapılacak saldırı için hazırlanıyordu. Saldırı yeni yılın ilk ayının sonunda gerçekleşecekti. Ama prens planlarını yaparken doğudan yeni bir tehdit yaklaşıyordu. Otto Hightower'ın planları en sonunda meyve vermeye başlamıştı. Tyrosh'ta yapılan toplantıda Triarchy'nin Yüce Konseyi Yeşillerin ittifak teklifini kabul etmişti. Üç kız kardeş sancağı altında 90 tane savaş gemisi gırtlağa doğru yola çıktı. Bu donanma iki Targaryen prensini Pentos'a taşıyan gemiyle karşılaştı. Eşlik eden savaş gemileri batırıldı. Prensleri taşıyan gemi ise ele geçirildi. Bu saldırı Küçük Aegon'un ejderhası Stormcloud'un boynuna sarılı bir halde ejderha kayasına uçması ile öğrenildi. 9 yaşındaki çocuk dehşet içindeydi. İlk defa uçmuştu ve bir daha asla uçamayacaktı. Stormcloud gemiden kaçarken oldukça ağır yaralar almıştı. Karnında sayısızca ok vardı. Boynunda da bir akrepin oku vardı. Ulaştıktan bir saat sonra ejderha öldü. Aegon'un küçük kardeşi Viserys'in kaçması mümkün değildi. Zeki çocuk ejderha yumurtasını sakladı, kıyafetlerini değiştirdi ve gemide çalışan sıradan bir çocuk gibi davrandı. Ama gemide gerçekten çalışan çocuklardan biri onu ele verdi. Böylece Prens Viserys esir düştü. Lysli Amiral Sharako Lohar donanmayı ikiye ayırdı. İlk parça güneyden, ikincisi ise kuzeyden gırtlağa girecekti. 130 yılının 5. gününün sabahında savaş başladı. Sharako'nun savaş gemileri yükselen güneşi arkalarına aldı. Parlamadan faydalanarak Velaryon gemilerini hazırlıksız yakaladılar. Güneyden gelen parça Ejderha Kayası'nı es geçti ve Driftmark kıyılarına çıkartma yaptı. Spice Town'a saldırıldı. Limandaki gemileri devre dışı bırakmak için yanan gemiler gönderildi. Öğlen olduğunda Spice Town yanıyordu. Milli ve Tyroshlu askerler de deniz yılanının inşa ettirdiği High Tide Kalesi'nin kapısına dayanmıştı. Prens Jacaerys ejderhası Vermax ile Triarchy donanmasına saldırdı. Onu mızraklar ve oklar karşıladı. Triarchy'nin denizcileri daha önce basamak taşlarında bir ejderha ile savaşmıştı. Burada da bir ejderhanın ortaya çıkma olasılığının farkındaydılar. Ellerindeki silahlar ile saldırıya geçtiler. Kaptanları onlara binicisini öldürün, ejderha ayrılacaktır demişti. Gemiler birer birer yandı Ama özgür şehirden gelen askerler savaşmaya devam etti. Ta ki bir çığlık gelene kadar. Gökyüzüne bakınca onlara doğru gelen kanatlı şekiller gördüler. Bir ejderhaya karşı savaşmak yeterince zordu ama 5 tanesine karşı koyabilmek mümkün değildi. Silverwing, Sheepstealer, Seasmoke ve Vermithor üzerlerine çökünce Triarchy askerlerinin cesareti kayboldu. Geri dönmeye çalışan gemiler hatları bozdu. Ejderhalar tekrar tekrar dalışa geçti. Her biri diğerinden daha parlak ateş topları gemilere isabet etti. Çığlık atan askerler kendilerini denize attı. Her yerden siyah dumanlar yükseliyordu. Her şey kaybedilmiş gözüküyordu. Ejderhanın neden düştüğü hakkında farklı hikayeler var. Gözüne demir bir okun isabet ettiğini söyleyenler var. Ama bu Meraxes'in Dorne'daki kaderine çok benziyor. Diğerleri ise Vermax dalışa geçtiğinde milli bir savaş gemisinin gözcü yerinde bulunan bir askerin bir kanca fırlattığını anlatıyor. Bu kayıtlara göre kanca inanılmaz bir hızla uçan ejderhanın pulları arasında sıkıştı. Denizci kancanın diğer ucunu geminin direğine bağladı. Geminin ağırlığı ve Vermax'in kanatlarının gücü ejderhanın karnında bir yara açılmasına sebep oldu. Ejderhanın çığlığının Spice Town'dan bile duyulduğu söylenir. Vermax çığlık atarak düştü. Suyun üzerinde kalmaya çabaladı. Hayatta kalanlar ejderhanın yükselmeye çalışırken yanan gemiye çarptığını söylüyor. Odunlar parçalandı ve direk şiddetli bir şekilde düştü. Vermax yüzeye çıkabilmek için çabaladı ama gemi ile birlikte battı. Jacaerys Velaryon'un son anda bir gemi parçasına atladığı ama sonrasında da milli okçuların saldırısına uğradığı söyleniyor. Prensin vücuduna sayısızca ok isabet etti. En sonunda bir tanesi boynuna geldi ve Jacaerys denizde kayboldu. Gırtlak Savaşı geceye kadar devam etti. Westeros tarihindeki en kanlı deniz savaşlarından biriydi. Triarchy'nin 90 gemilik donanmasından sadece 28 tanesi kurtulabildi. Bunların üçü dışında hepsi Lys gemileriydi. Myr ve Tyrosh Doodle'lar Lysli Amiral Lohar'ı kendi gemilerini geride tutup diğerlerini savaşa göndermekle suçladı. Bu Triarchy'nin sonunun başlangıcı oldu. 2 yıl sonra Kız Kardeşlerin Savaşı'nda Triarchy tamamen yok oldu. Targaryen Kalesi'nin savunmalarının çok güçlü olduğu varsayılarak Ejderha Kayası es geçilmişti. Ama Driftmark oldukça ağır bir bedel ödemişti. Spice Town zalimce yağmalanmıştı. Halkın cesetleri farelere ve kargalara bırakılmıştı. Bütün yapılar yakılmıştı. Kasaba tekrar inşa edilemedi. Triarchy High Tide Kalesi'ni de yakmıştı. Corlys Velaryon'un doğuya seferlerinden getirdiği zenginliklerin hepsi bu yangında yok oldu. Alevleri söndürmeye çalışan hizmetkarlar da katledildi. Velaryon donanması gücünün üçte birini kaybetti. Binlerce insan öldü. Ama bu kayıpların hiçbiri siyahları, Ejderha Kayası Prensi ve Demir Taht'ın varisi Jacaerys Velaryon'un kaybı kadar derin etkilemedi. Kraliçe Rhaenyra'nın en küçük oğlu da kaybolmuştu. Prens Viserys'in bulunduğu gemi savaşın karmaşasında bulunamamıştı. İki taraf da onu ölü olarak kabul etti. Abisi Küçük Aegon kaçmayı başarmış olsa da bütün yaşama sevincini kaybetti. Stormcloud'a atlayarak kaçtığı ve küçük kardeşini düşmana bıraktığı için kendisini asla affetmedi. Savaştan sonra Tebrik edilmeye çalışılan deniz yılanının bu zaferse bir daha hiç kazanmamayı umarım dediği söylenir. Ama bütün bunlara rağmen kutlama yapanlar da vardı. Ejderha dölleri, Çekiç Hugh ve Beyaz Ulf kör kütük sarhoş olana kadar bir tavernada içtiler. Hugh biz artık gerçekten şövalyeleriz dedi. Ulf ise güldü ve biz lord olmalıyız dedi. Nettles onlara katılmadı. Cesurca savaşıp yakıp öldürmüştü ama geri dönerken dumandan siyahlaşan yüzünde gözyaşları vardı. Addam Velaryon ise savaştan hemen sonra deniz yılanını aradı. İkisinin ne konuştuğu hakkında mantarın bile bir fikri yok. İzlediğiniz için teşekkürler. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.